Selamlar herkese. New York Times'ın 25 Ocak 2024 tarihli sudokusunu siz de çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradan bu sudokuya ulaşabilirsiniz. Şöyle ızgaraya bir bakıyorum, ne var ne yok. Evet, 6 buralar olamaz. Demek ki şu hücre 6 olacak. Başka ne diyebiliriz? 1, 4, 8, 6. sütunda buralara gelemez. 4 gelmez, 4 gelmez, tamam. 7 gelmez. Şunlardan bir tanesi 7'dir. 1, 3, 9 gelmiyor. 1, 3 gelmez, 1, 3 gelmez. Şu 3 hücrenin iki tanesi 1 ve 3 olacak. Şu üçlüye bakarsak eksik rakamlar 1, 1, 1, 3, 9, 3 gelmiyor. Evet, burası 3. O zaman buralar 1, 9 olarak paylaşır. 1, 9 çifti varsa 8. sütunda geriye ne kaldı? 4, 7 ve 8 kalır. 4, 8 olmaz. 7 olacak. Buralar 4, 8. Hatta 8'e 4 paylaşacak. Şimdi evet, 9. satırda 4, 5 değil. Değil, değil. Yani şu iki hücre 4 ve 5 olmak zorunda. Çünkü gelebileceği zaten iki hücre var. O zaman 9. kutudaki 4 ve 5'e bakarsak olamaz. Yani şu iki hücre 4 ve 5 olmak zorunda. Benzersiz dörtgenin oluşmaması için bu hücrenin 4 ve 5 olmaması gerekiyor. Bunu daha önce anlattım. Benzersiz dörtgen başlıklı videoda ne olduğunu görebilirsiniz. İhtimalleri bir yazalım ve 4, 5'i eleyelim. 1, 2 değil, 6, 7 değil, 4 ve 5 de olmayacak. 3, 8, 9'dan bir tanesiymiş. 7. sütunda 4 ve 5 çifti var. Geriye ne kaldı? 1, 6 ve 9 mu? Şu 3 hücre 1, 6, 9 olacak. Gerekli elemeleri yapıyoruz. 6 bunlardan bir tanesi.
Tamam, birlerden başlayarak not tutalım. Böyle bir. Şu ikiliden bir tanesi 1'dir. Şöyle 1 olur. Başka da galiba yok. 2 diyelim. Böyle 2. O zaman 4. satırdaki 2 buralar olamayacağına göre şu iki hücreden bir tanesidir. Başka ne var? Şöyle 2 ve şuralar 2 oluyor. 3 diyelim. Böyle 3. Şunlardan bir tanesi 3. Böyle. Tamam, bu kadar. Şu ikiliden bir tanesi 4 olacak. Bu hücre zaten 4. Bunlardan birisi 4. Böyle 4'tür. Değil, değil, değil. O zaman bu iki hücreden birisi 4 oluyor. Tamam. 4 ile ilgili de bir şey kalmadı. Bir de 5'i inceleyelim. Şöyle. Şu üçlüden bir tanesi 5. Tamam, 6'yı incelediğimiz zaman şunlardan bir tanesi 6. Bu ikiliden birisi 6'dır bu kutuda. O zaman 7. satırdaki 6 nerede? Buralar olamadığına göre şu üçlüden bir tanesi 6 olacak. Bir de buralar var. Bunu da not alalım. Şöyle 6 var. 7. Bu iki hücreden bir tanesi 7. Şöyle 7'dir. Değil, değil. O zaman bu ikiliden birisi 7 olur ve birinci satırdaki 7 buralar olamıyor. Şunlardan birisi 7 olmalı. 7 ile alakalı başka da bir şey yok. 8. Evet, 8. kutudaki 8 buralar olamaz. Geriye sadece burası kaldı ve devamında bu hücre 8 olur. Şöyle 8'dir. Buralar 8 olacak. Bir de buralar var. 9'a bakalım.
Şöyle. Şu üçlüden birisi 9'dur. Zaten başka da yok. Birinci satıra bir bakalım. Eksik rakamlar 1, 4, 7 ve 9. 1, 4 gelmez. Ya 7 ya 9 olacak. 1, 4 veya 7, 4 veya 9. Peki 5. sütuna baksak. Eksik rakamlar 2, 4, 5, 6 ve 9. 2, 4 gelmez. 5, 6, 9'dan bir tanesi. 2, 4, 5 olmaz. 6 veya 9. Tamam. Burada yazmışız, yazmışız ve şurayı hiç doldurmamışız. Bu hücrenin ihtimaline bir bakalım. 1, 2, 3, 4 olmaz. 5 olabilir. 6, 7, 8 olmaz. 1 de 9 olabilir. 5 veya 9 oluyor. Bu hücre. Tamam. Bir de buraya bakalım. Yine birçok ihtimal yazmışız. Buraya hiç yazmamışız. Nedir? 1 olabilir. 2 olamaz. 3 olamaz. 4 olamaz. 5 olmuyor. 6 olmuyor. 7 olamaz. 7 zaten bunlardan birisi diye not aldık. Dolayısıyla 7 de olmaz. 8 olmaz, 9 olmaz. Burası 1 oluyor. Şimdi şuradan 1 gitti. Bunlardan bir tanesi 1. Burada 1 nerede? Sadece burada. Evet. Şöyle bir yazalım. 4 sadece burada. 4 sadece böyle. Şu üçlü 6, 7, 9'dur. O zaman bu ikiliye ne kaldı? 3 ile 5 kalıyor. Bu üçlüye de 2, 4, 8 gelecek. 4 böyle. 2, 5, 6, 9. Şöyle 2, 5, 9'u bir yazalım. Başka ne var? 6, 7, 8, 9.
Şu hücreye bir bakalım. Hatta ikinci sütuna bakalım. 2, 6, 8. 6, 8 gelmez. 2 olacak. Şimdi 2, 2, evet. 2 sadece burada. Bir an yanlış mı yaptım diye. 6, 8 sadece bu ikiliye geldiğine göre 6, 8 çifti vardır. O zaman buralara ne kaldı? 2 ile 9 kalacak. Şöyle 2, şöyle 9. 1, 7, 9. 6, 8, 6, 8. Tabii 6'dır. 1 sadece böyle. 3, 7. 3 ve 5 kaldı. 5 gelmez. 3'tür, 5'tir. 1, 8. Zaten sudoku artık açıldı. Bundan sonrası hızlıca yazma işlemi. Siz de çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklamanız yeterli. 5. sütundaki 5'e baktığımız zaman değil değil. O zaman burası 5 olur. Ne kaldı? 9. 9. Buraya da 6 yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.